Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Evet, gördüğünüz gibi harika güzel seraya geldik. Ve şöyle bir etrafı çektikten sonra size seranın içine girip şöyle size teker teker o güzellikleri göstereceğiz arkadaşlar. Aslında bir yere gezmeye gidiyorduk. Ama yol üzerimizde böyle çiçek serasını görünce kızım, gelinim de dedi ki anneme şöyle bir çiçek serasından video çektirelim dedi. Bir video çekmeye geldik ama sera o kadar büyükmüş ki ben buradan 4-5 tane video çektim arkadaşlar. Sizlere teker teker göstereceğim. Evet, şöyle bir şeyin seranın bekçi köpeğini gösterdikten sonra şöyle bir bahçeye girdik. Burası dış tarafta ama diğerleri iç tarafta. Az sonra göreceğiz zaten. Evet, burada çiçek isimlerini ben teker teker sayarken burada isimlerini hemen hemen teker teker hepsinin üzerine yazdım arkadaşlar. Kelebek çalısını gördük. Hem beyazı hem de moru vardı burada. Çok güzel açmışlar. Bir yandan da böyle solmaya başlamışlar. Acaba tohum üretiyor mu diye de şöyle bir merak ettim aslında. Solan çiçeklerden illaki vardır. Çalı türlerinden genelde buradakiler hepsi dış mekan bitkileri arkadaşlar. Dış mekanda Rusya'da soğukta yetişebilen, dışarıda sürekli durabilen çiçekleri ve bitkileri göstermişler. Aslında bunların birçoğunu ben parklarda, ormanda gezerken de dış mekanda gördüm. Kendi doğal, yabani hayatta da yetişebilen bir bitkilerden. Mesela buradaki kırmızı kantron, az önceki saçaklı Yasemin, bu da yine kırmızı kantronun pembesi. Buradaki bu güzellik Leantris demişim. Evet arkadaşlar, bunların birçoğu hepsi hemen hemen dışarıda kendi ormanda yetişebilen doğal bitkilerden. Genelde o kadar çok önem veriyor ki doğal bitkilere, bahçelerinde, ormanlarda, doğal hayatta, doğal yaşamda bile onların yaşadığı yerlere zarar vermiyorlar. Bitki örtüsü böyle devam edip gidiyor. Hem de özel bahçelerine dikiyorlar ki bahçede sürekli yeşil alan olsun diye. Evet, buradaki ortancalara tekrar geleceğim. Şöyle şu tarafa daldıktan sonra bu güzelliklere bakalım. Evet, ekinezya arkadaşlar, şifalı bitkilerden bir tanesi. Ekinezya çayı çok şifalıdır. Burada neredeyse solmaya başlamış. Ama çiçekleri de şöyle teker teker gördük. Yine kırmızı kantaron türlerinden şifalı bitkiler çay yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Gelelim bu güzelliklere. Ben bu güzelliği ilk defa gördüm. Kardinal çiçeğiymiş. <coughs> Hem pembesi, beyazı ve şeyi var. Kırmızısı var. Bordosu var, pardon. Evet.
Astilbe. Bu da çok güzel, pembiş pembiş şeker gibi. Evet, bu renge bayıldım zaten. Mavi Yakup'un merdiveni diye geçiyormuş bu çiçek. İlk defa gördüm ve araştırdığımda hayran kaldım. Çok güzel. Hem de oğluşumun ismi. Çok güzel açmış maviş. Tam bir bahçe çiçeği. Evet, gün güzelleri. Gün güzellerinin aslında Rusya'da çok böyle şeylerini gördüm. Farklı farklı böyle dışarıda dış mekanda bitkilerini gördüm. Hayran kaldım ama serada da denk gelir miyim acaba diye baktım. Çok da öyle nadir renklere denk gelemedim. Alamadım maalesef ki. Aslında hep gözüm onları aradı böyle. Dışarıda gördüğüm o renklilerden farklı farklı türlerinden, renklerinden görmek istedim, almak istedim ama maalesef ki bu serada yoktu. Evet, Sibirya unutma beniymiş bu arkadaşlar. Çok güzel. İlk defa gördüm ben bunu. Hani unutma çiçeğini biliyordum ama bu da daha bir farklı türüymüş. Evet, bu da varigata türü. Alacalı yapraklı. Yine bunu ilk defa gördüğüm bir bitki, kava diye geçiyor. Sarılan karabiber diyor. Sarmaşık türü, yani büyüdükçe böyle sarmaşık gibi uzayıp giden bir tür. Ajuga arkadaşlar bu da bunu bir şeyde gördüm. Hayvanat bahçesinde gördüm aslında Rusya'da. Bu arada bu videomu Rusya'da çekiyorum. Videomun başında hatırlatmadım galiba. Evet, bunu ilk defa gördüm ama bildiğimiz bitkilerin farklı türüymüş arkadaşlar. Ballıbaba türünden. Normalde ballıbaba bitkisini biliyor ama verigata türleri ne kadar güzel, bakar mısınız? Bahçeye dikilse o kadar güzel hem renk veriyor. Bir de bunlar kışa ve soğuğa dayanıklı bitkilerden arkadaşlar. Çünkü Rusya çok soğuk olduğu için genelde böyle bitkileri araştırıp <clears throat> bahçelerine dikim yapıyorlar. Mesela bizim bu bitki funda bitkisi. Dağlarda, ormanlarda yetişiyor. Püren deriz biz Türkiye'de. Funda. Pembesi, sarısı ve beyazı var. Evet, genelde bahçe çiçekleri, bahçe türleri, yer örtücü, kışa soğuğa dayanıklı, sürekli yaz kış yeşil kalan bitkilerden birçoğu.
Çalı beş parmak otuymuş bu da. Bu da çok dikkatimi çekmişti. Yine bir hayvanat bahçesinde görmüştüm. Onları daha yayınlamadım size. Nasip olursa yayınlayacağım inşallah. Şöyle sıradan gidiyorum. İnternet sıkıntım var arkadaşlar. İnternet sıkıntım giderdikçe böyle size video yayınlamaya çalışıyorum. Bana gelen arkadaşlarıma da hepsine dönmeye çalışacağım inşallah. Evet, Heucheralardan mercan çalısı. Bunlara bayıldım zaten. Çok güzeldi ama benim Türkiye'ye götürme imkanım biraz zor. Türkiye'de bulunuyor. Bir de şu dikkatimi çekti. Türkiye ile gurur duyuyorum. Yani birçok çiçeği barındırıyor. Orada ben acaba dedim hani Rusya'da seralarda farklı çiçekler görecek miyim diye böyle ümit ediyordum. Bir baktım ki hemen hemen birçoğu bizim Türkiye'mizde zaten var. Evet, çok güzel bunlar da. Bu arada Mualla Hanım'ın bahçesinde var. Bahçemden haberlerde Heucheralardan. İlk defa onun bahçesinde tanımıştım. Bu da şifalı bitkilerden arkadaşlar. Çok çok şifalı. İnternetten araştırabilirsiniz. Aslan pençesi, testere dişli aslan pençesi. Burada doğal olaraktan da yetişiyor. Ben hep gördüm böyle ormanlık, çimlik alanlarda. Ve burada da serada satıldığını gördüm. Testere dişli aslan pençesi çok şifalı bitkilerden bir tanesi. Evet, şöyle bakıyorum, genelde hepsi bahçe türü, bahçe çiçekleri. İnsan seriye geldiği zaman hangisini çekeceğini şaşırıyor. Nereden başlayacağını şaşırıyor. Bu da yine şifalı bitkilerden ada çayı türü. Ve Rusya'ya genelde Rusya'da gördüğüm soğuğa dayanıklı ortanca arkadaşlar. Farklı bir yaprak yapısı var. Farklı bir çiçek yapısı var. Çiçeği biraz andırıyor diğer ortancalar ama bu da yine ortanca arkadaşlar. Rusya'da genelde yetişen Avrupa Birliği'nde yetişen genelde dışarıda soğuğa dayanıklı ortancalar. Ortanca genelde zaten sıcağı pek sevmiyor ama diğeri bir gölgelerde, sıcak memleketlerde gölge taraflarda yetişebiliyor diğer türü ama bu da bayağı bir soğuğa dayanıklı. Çünkü Rusya çok soğuk. Evet, genelde sokaklarda gördüm, parklarda gördüm hosta arkadaşlar. Hem verikata yapraklısı hem de yeşil yapraklısı burada Rusya'da çok yetişiyor. Sokaklarda, parklarda, orman böyle kenarlarında, çitlerde genelde hostaları çok gördüm ve ortancaları çok gördüm. Bu tür ortancalar muhteşem. Çok güzel. Çok da hoşuma gitti.
Evet, bunlar hep ormanda yetişen bitkiler arkadaşlar. Doğal. Kırmızı kantron gördüm, mavi kantron gördüm ormanda. Evet, bu arada kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İnşallah nasip olursa bir başka videomda tekrardan görüşeceğiz. Şöyle tekrardan size bu bitkileri gösterdikten sonra şöyle biraz dışarıya tekrar çıkalım. Dışarıdaki o bitkileri gördükten sonra videomu nasip olursa inşallah ikinci bölümünden göstereceğim. Yaklaşık bu seradan 4-5 tane video çektim. Evet, bu güzellik de bizim yine Türkiye'mizde var. Sedum yazacaktım, serum yazmışım buraya. Şimdi gördüm, kusura bakmayın. Sedum. Hava yağışlıydı bu arada. Hava çok soğuktu. Bu arada Rusya'da neredeyse kış geldi. Ağustos'un ortasındayız ama kış geldi arkadaşlar. Evet, dış mekan bitkileri. Böyle sera videolarını ben çok seviyorum. Eminim ki siz de seveceksiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şöyle gelelim. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Bir başka videomda tekrardan görüşelim. İkinci bölümde görüşelim inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.